Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah bi'adedi zunubina hatta tuğfer. Allahu Ekber hatta tuğfer. Estağfirullahil azim ve etubu ileyh. Ve es'elullahe li ve lekümü't tevfik. Kıymetli ve muhterem izleyenler, hadis-i şeriflerle hadis notlarımız, irşat notlarımız devam ediyor. Bu hadis-i şeriflerin kaynaklarını başta dersimizin başında verdik. Zaman zaman da veriyoruz. Sevgili Peygamberimizden rivayet edilen hadis-i şeriflerin irşatla ilgili notlarını veriyoruz. Bunların fıkıhi boyutlarını ayrıca fıkıh kitaplarımızdan e, özel olarak bilmemiz gerekiyor. Onları da zaman zaman değiniyoruz fakat esas fıkhi konulara da ayrıca bütün boyutlarıyla inşallah e, öz olarak değinmeye çalışacağız. <clears throat> Yakınlara verilen sadaka ve o sadakanın fazileti iki kattır. Akrabanda fakirler var. Bunları ihmal etme. Ee, akrabalık ve sadaka sevabı efendim verilir. Beyinler kaynarken elli bin yıl mahşerde beklerken bu sadakalar Allah kendi gölgesine şunları alıyor. Tabii bu sadakalar da bunlardan birisi, vesilenin birisi ki Cenab-ı Hak kendi gölgesine alıyor. Her şeyi O yarattığı için her şey O'nundur. Arşın gölgesi de O'nun, nuru yaratan da O, gölgenin sahibi de O, gölgeyi yaratan da O. Kendi gölgesine aldıkları şunlar. <clears throat> Adil idareciler, abid gençler, gönlü camilere bağlı olanlar, Allah için birbirini sevenler, zinadan uzak olanlar, gizli sadaka verenler, işte konumuzla ilgili olan bu madde. Ee, gizli sadaka verenler, ıssızda Allah'ı zikredip ağlayanlar. Gizli sadaka Allah'ın gazabını söndürür. Sıla-i rahim ömrü uzatır. Bakara suresi iki yüz yetmiş birde zikrolunduğu gibi. Kindar akrabaya ve verilen fazilettir. Akrabaya verilenin sevabı iki kat artırılır. Yetime vazife, yetimlere, zayıflere, komşuya iyi davranana Allah azap etmez. Yakınlarının muhtaçlarına bakmayan ve bakmayanın başkasına hayrı kabul olmaz. Allah rahmet nazarıyla bakmaz. Hayra vermediği fazla malı başı tüysüz ejderha olur. Boynuna dolanır. Kafasına, onun e, kafasını o kişinin ağzına yerleştirir. Ağzından içeri kafasını o ejderha ta vücutuna indirir ve bulduğun organlarını yemeye başlar. Ödünç vermek. Kim ödünç verir, önderlik ederse, köle, <clears throat> köle azat etmiş gibi sevap verilir. Mis, on sekiz misli diye cennet kapısında yazılıdır. Allah meleklere e, ödünç verene, geciktirene, borçluyu sıkmayanı affediniz der. Tehir edip borçluya zaman tanıyana her gününe bir iki misli sevap yazılır. Borçlu adam veremiyor, onu sıkmamaya çalış. Kim dünyada sıkıntı giderir, kolaylık gösterir, ayıp örterse, yardım ederse karşılığını Allah, Yüce Allah'tan alır. Kim fakirin borcunu erteler veya bağışlarsa, onu arşın gölgesine alır ve ateşten korur.
Güneşin doğması ve batmasıyla iki melek nida eder. Cömerti artır ya Rabbi, cimrinin malını telef et diye dua eder, nida eder. Hayra giden senin kalan varislerindir. Cenab-ı Hak iki zengini diriltti ve sordu. Malını ne yaptın? Birisi malımı çocuklarıma bıraktım, fakir olurlar korkusuyla dedi. Bunun çocuklarını Allah fakir yaptı. O çocuklar o malı mülkü çarçur ettiler. Öbür zengine sordu, sen malını ne yaptın? O da malımı hayra harcadım. Çocuklarımı Allah'ın ihsanına ısmarladım dedi. Bunun çocuklarını Allah zengin yaptı. Allah Celle Celaluhu öbürüne durma ağla dedi. Berikine sevinmek senin hakkındır dedi. Ömer Ubeyde bin Cerrah, e, Hazreti Ömer'den rivayet ediliyor ki Ubeyde bin Cerrah ile Muaz bin Cebel'e e, dört yüzer dinar, sekiz yüz dinar gönderiyor Hazreti Ömer bu zatı muhteremlere. Parayı getiren daha evden çıkmadan kendileri muhtaç iken daha muhtaçlara hemen gönderiyorlar. Allah'ın Resulü vefat ederken kandilinde yağ yoktu. Hazreti Ayşe kumalarına gönderdi, kandile yağ koyun diye. Uhud dağı kadar altınım olsa borçlarımı dağıtır, geriye bir şey bırakmam. Üçüncü güne bir şey bırakmadan hayra dağıtırım diyor sevgili Peygamberimiz. Cenazede bu ölünün malı var mı diye sordu. Üç dinarı var dediler. Üç dağlama var. O ateş olur, onu dağlarlar. <clears throat> Burada keyfi olarak hayra işte, hayır işlemeyenlerin, bir kuruş da olsa cimrilik yapanların, tabi durumunu Peygamberimiz uyarıyor.
Kadın kocasının malından karşılıklı hoşgörü içinde sadaka verirse kadına, kocasına, hizmetçisine sevap olur. Kimsenin sevabında azalma olmaz. Cimrilik yapmayın, cömert olun. İzinsiz, gönülsüz olmasın. Yoksulları yedirin, yemek yedir, selamı yay, akrabayı gözet, gece ibadet et, güzel konuş. Ateşten uzaklık üç bin beş yüz yıldır. Cennete girersin. Allah Teala kıyamette, ey kullarım, <clears throat> hasta oldum, acıktım, susadım, e, açık kaldım, aç kaldım der. Tabi mahşer halkı derler, sen bunlardan münezzehsin denir. O da hastaları ziyaret etseydiniz, beni ziyaret etmiş olurdunuz. Açları, susuzları, açıkları yedirseydiniz, giydirseydiniz, susuza su verseydiniz, bunları bana yapmış gibi olurdunuz. Allah Teala Celle Celaluhu yolundakileri tercih edin. Yani hayır işlerken <clears throat> Allah yolundakileri tercih edin. Fazileti yüz kat artar buyuruldu. İbadet eden abidin birisi çölde bayılıyor. Asinin biri suyunu abide veriyor. Bu asinin e, hidayetine vesile oluyor. Asiye abidin şefaat etmesine izin veriliyor. Durumuna göre birine devenle su taşı, su kabı delininceye kadar cennete girersin. Her canlı için sevap vardır. Susuz bir köpeği sulayan asi birisine hidayet, şefaat nasip oluyor. <clears throat> Şunların amel defteri kapanmaz.